Bir kadını kendine nasıl aşık edersin? Bir kontrolde olduğunu hissettir. İlişkide üstün olmayan taraf, kontrolü elinde bulundurmayan taraftır. Bu bir kızı kendine aşık etmenin en önemli noktasıdır. Eğer yavru köpek gibi kızın peşinden koşarsan, kız sana aşık olmayacaktır. Diğer taraftan, kızın senin peşinden koşmasını sağlarsan, sana karşı olan hisleri artacaktır. İki ele avuca sığma. Konuşmaları ilk sen sonlandır. Buluşmalardan ilk sen ayrıl. Ona seni aradığından ve mesaj attığından, daha az mesaj at. Ama mutlaka ilgi göster. Böylece senin peşinden koşması için ona cesaret vermiş olacağız. Kolay lokma gibi davranırsan, sana olan ilgisini kaybedecek. Çok zor bir erkeği oynarsan, kendisini sana layık görmeyecek ve çekip gidecek. Bu ikisinin arasındaki o noktayı bulursan, kız senin peşinden koşacak. üç Gizemli ol. Eğer sana bir soru sorarsa, cevaplama. Çünkü cevaplamak zorunda değilsin. Neredeydin diye sorarsa, cevap vermek zorunda değilsin. Hiçbir kızı öptün mü diye sorarsa, komik bir şekilde, neresini, diye sorabilirsin. dört Tahmin edilemez ol. Asla bir düzen içerisinde hareket etme. Örnek olarak sana mesaj atarsa hemen cevapla. Başka bir sefer atarsa, cevaplama ya da çok geç cevapla. beş Bağımlılık yarat. Kadınlarda ne bağımlılık yaratır? Tabii ki karmaşık sinyaller. Kadınlar içgüdüsel olarak bunu bilir ve bu oyunu oynamakta çok ustadırlar. Buraya gel dedikten sonra git demeyi çok iyi bilirler. Bunun aynısını sen yapmalısın. Bir gün çok fazla ilgi gösterirken, diğer gün tamamen ilgisiz davran. altı Aşırı ulaşılabilir olma. Biz insanlar olarak, ulaşamadığımız şeylere ilgi duyarız. Örnek olarak çocuklara kırmızı oyuncağı alamazsınız dediğimizde, önlerinde ne kadar oyuncak olursa olsun, kırmızı oyuncağa doğru yönelirler. Birdenbire, ilgi noktası o olur. Çünkü sahip olduğumuz şeylere değil, sahip olamadıklarımıza odaklanırız. Bu altı adım bir kadını kendine aşık etmede çok işine yarayacaktır. Dikkat etmen gereken tek nokta, bunları uygularken abartı noktalara gitmemendir. Çünkü kadınlar bu tarz oyunları oynamayı çok iyi bildikleri için, bunları fark etmede de üstlerine yoktur.